Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden enzimlerle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Bakalım hemen bir başka sorumuza. K maddesinin oluşumunda görev yapan dört farklı enzim. Bak, K maddesi meydana gelecek. K maddesini meydana gelirken A'dan B'ye getiren E bir, D'den F'ye getiren E iki. Bak gördüğünüz gibi E üç her ikisini de C'ye getirdi. Bak burada neyi görüyoruz? bir. Enzimler takım halinde çalışır. Bak son derece önemli. Gördüğünüz gibi enzimler takım halinde çalışarak K maddesini meydana getiriyor. Ve her bir enzimden sorumlu olan bir gen vardır arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak her bir enzimden sorumlu olan bir gen var. Ne demek bu biliyor musunuz? Gen lafını duyuyorsan o zaman o zaman hemen yorum yapacağım. Ha, D N A şeyin oluşumu, yani enzimlerin oluşumu D N A tarafından kontrol ediliyor. Bir, enzimlerin yapısında ne vardı? Protein. E, protein nerede sentezleniyor? Ribozomda. E, ribozoma e, bunun mesajını kim getiriyordu? D N A getiriyordu, değil mi? Bakın gördüğünüz gibi D N A'dan kalıp alınarak m R N A ile protein sentezleniyordu. Yani enzimlerin sentezinde D N A görev alır. D N A kontrol eder. Genler görevlidir. Enzimler takım halinde çalışır. Al sana bir tane daha soru. Bak burada şunu da göstereyim. Mesela ortamda atıyorum E üç enziminde sıkıntı varsa, bak E üç enziminde sıkıntı varsa, sen yani E üçü sentezleyecek olan gende bir sıkıntı varsa, sen ortamda istediğin kadar E bir E iki koy, hiç fark etmez. Çünkü bu C oluşamayacak. Buradan ne kadar koyarsan koy. Ortama A koy, B koy, hiçbir anlamı yok. K'yı meydana getiremezsin. Çözüm ne olacak? bir. Ortama direkt olarak C ilave edersin. Buradan gerisi beni ilgilendirmiyor artık. C'den K'ya getiren de kim olacak? E dört. Soruları böyle çözüyoruz. Tamam mı? Şimdi diyor ki bu reaksiyonlarla ilgili, bu reaksiyonlarla ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğru değildir? Bir, bir enzimin ürünü diğer enzimin substratı olabilir. Eyvallah, doğrudur. Bak bir enzimin ürünü ne? B ile F. Gördün mü? E bir ile E ikinin ürünü bunun substratı olabiliyor. Bak bu enzimde ne yapıyor? Bunları C'ye çeviriyor. Budur. Etki ettiği maddeye substrat deniyor. E birin substratı kimdir? D'dir veya A'dır. Gördüğünüz gibi E ikinin D, E birin A. E üçün de bak B ile F. Tamamdır. Ortamda D maddesi bulunmazsa, D maddesi bulunmazsa C maddesi üretilemez. D maddesi bulunmazsa C maddesi üretilemez. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Soruyu nasıl sormuş? Dur. Bu, bunu bir durduralım. Neden? Şöyle bir bekleyelim. Eyvallah. Ortamda D maddesi olmazsa ben D'den F'yi, F'den C'yi meydana getiremeyeceğim için üretemeyebilirim. Eyvallah. Üretemeyebilirim. Bir dursun bakalım, tamam mı? A da olmazsa kesinlikle. Bana kesinliği söylememiş. Tamam mı? Bana kesinliği söylemediği için bunu elemiyorum. Bir dursun.
Enzimler takım halinde eyvallah. K maddesinin oluşabilmesi için dört enzimde görev yapmalıdır. Gördüğün gibi bir, iki, üç, dört tane enzim var. Eyvallah, doğrudur, görev yapmalıdır. Yani dört enzim görev olabilir diyor. Bak kesinlikle dese bunu da eleyeceğim. Neden? Buna gerek olmayabilir. Çünkü A'dan direkt olarak bu meydana gelebilir yani. Tamam mı? E birin çalışmaması, E birin çalışmaması, E bir burada. E birin çalışmaması C maddesi oluşumunu etkilemez. E birin çalışmaması C maddesinin oluşumunu etkilemez. Etkilemez olur mu ya? E bir çalışmazsa A'dan B oluşamayacaktır. B'den de C oluşamayacaktır. Bak doğru cevabımız Edirne'dir. Tamam mı? Yani diğerleri kesinlik değil, olabilir dediği için B ile D'yi doğru kabul ettik. Tamam mı? Olabilir dediği için. Değildir diyor. Kesinlikle dese buna da gerek yok. Çünkü A'dan direkt C meydana gelebilir. Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı abicim. Bakalım bir başka soruya. Aşağıdaki enzimatik bir reaksiyon gösterilmiştir diyor. Tamamdır. X maddesi, bak anahtar kilit ilişkisi gördün mü? Şurası enzim, şurası substratı. Substratla enzim arasında anahtar kilit ilişkisi var. Bir gördük. X maddesi geliyor. Sonra X parçalanıyor. Bak ne? Glikoz artı glikoza. Aa neydi bu, bu glikoz artı glikoz? Hatırla hemen karbonhidratlardan. Gli artı gli eşittir maltoz. İki tane parçaladı. Demek ki disakkaritten gördüğünüz üzere monosakkarit meydana geldi. Bir kere parçalanın disakkarit olduğu çıktı cevabı. Tamam mı? Reaksiyon çeşidi. Bakın arkadaşlar. Şimdi A artı B geliyor. Hatta buraya C de D artı C artı su. Bak ben C'nin hemen buradan enzim olduğunu gösterdim. Enzimler reaksiyonu başlatmaz, durdurmaz. Girdikleri gibi reaksiyondan çıkar. Süper. Bak şimdi bu yapım reaksiyonuydu. Yapım reaksiyonlarında açığa su çıkardı. O yüzden buna dehidrasyon deniyor. Tam tersi, bak tam tersi gördüğünüz gibi su yardımıyla, su yardımıyla bak suyla bunun parçalanarak A artı B yani monomerlerine gelmesi olayına hidroliz reaksiyonları diyoruz. Yani burada meydana gelen reaksiyon çeşidi hidroliz olacaktır. Doğru cevabımız da Denizli, şey pardon Bolu olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Bakalım bir başka soruya. Enzimler aktivitelerini sulu ortamda gerçekleştirirler. Alın en iyi enzim özelliklerinden bir tanesi. Enzimlerin çalışması için ortamda mutlaka yüzde on beş oranında su bulunmak zorundadır. O yüzden işte kuru meyveler, kuru besinler kolay kolay bozulmaz. Nedeni bu. Çünkü onları bozacak olan yapı bakteri abicim. Ama bakterinin de enzimleri o noktada çalışmadığı için, kuru ortamda çalışmadığı için onlar bozulmadan uzun süre kalıyor. Nedeni bu. Kuru gıdaların bozulmamasının nedeni bu. Veya balın bozulmamasının nedeni de bu. Bu bal bozulmaz. Neden? Çünkü mevzu şu. Bak şurası bal.
Yani yoğun oranda glikoz değil mi? Bal yoğun oranda fruktoz, glikoz. Şimdi sen attın, bu bakteri bunu bozacak güya, tamam mı? Ama ortamda ozmotik basınç çok fazla olduğu için, yani glikoz, sen ne yapıyordun abicim? Mevzu şu, baklava yenince ilk yaptığın işte su içmek. Aynı mantık. E, glikoz, ortamda glikoz varsa bakterinin suyu da dışarıya çıkar abicim. Bitti, olay bu kadardır, tamam mı? Ve bu bakterinin enzimleri çalışmadığı için de bal bozulmaz. Mevzu bu kadar basittir. Şimdi bakalım. Enzimler aktivitelerini sulu ortamda gerçekleştirirler. Örneklerinden hangileri verilebilir? Hangileri verilebilir demiş. Bir. Bitki tohumlarının kuru ortamda çimlenmemesi. Tamam mı? Eyvallah. Bak, kuru ortamda çimlenmiyor bitki tohumları. Neden? Mevzu şu. Bak, şurası toprak. Sen toprağın altına çimi koydun. Çim tohumunu koydun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Üzerine can suyunu döküyorsun değil mi? Can suyu derler böyle. Suyu döküyorsun. Bak şimdi. Normalde bu çimlenmez. Neden çimlenmez? Çünkü bunun üzerinde şey yok. Yani şey var. Bak ne denir buna? Besi doku var. Besi doku dediğimiz e, yani bu yaprak açana kadar gerekli olan besin, tamam mı buna? Aynı zamanda burada amilaz enzimi var. Amilaz enzimi de bunu parçalayacak, enerji açığa çıkaracak. Fakat bu enzimin çalışabilmesi için su yok. Sen ne yapıyorsun? Can suyunu döktüğün anda bunun içerisinde su girişi oluyor. Amilaz enzimi çalışmaya başlıyor. Besini parçalıyor. Açığa çıkan enerjiyle de burada etil alkol fermentasyonu yapar. Bak sakın unutmayın. En çakal soru. Bitki tohumları etil alkol fermentasyonu yapar. Gördüğünüz gibi abicim önce kök, sonra yaprak açığa çıkar. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Önce kök, sonra yaprak açığa çıkar. Yaprak açığa çıktıktan sonra amilazın görevi biter zaten. Artık fotosentezi yapacak olan bunlardır. Gördüğünüz gibi bitki tohumlarının çimlenememesinin nedeni suyun olmamasıdır. Bir. Bir doğru, birsiz olanı at. Besinlerinin dondurularak saklanması. Bak şimdi besinlerin dondurularak saklanması ayrı bir şey. Enzimlerin çalışmaması nasıldı? sıfır santigrat derecenin altında enzim çalışmaz. Tamam mı? Bunun suyla alakası yok. Burada direkt enzim düşük sıcaklıkta çalışmıyor. İkili olan atıyorsun. Bak doğru cevap çıktı. Sulandırılan bal veya reçelin bozulması. Eyvallah. Bal normalde bozulmazken sen bunun içerisine suyu atarsan bu bakterinin ne olacak? Su almasına neden olacak ve böylece bal bozulmaya başlayacak veya reçel bozulmaya başlayacak. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Bakalım. İnsanın midesinde proteinlerin sindirimini başlatan pepsin enzimi, bak hemen şöyle bir açıklık getiriyoruz. Pepsin enzimi basit bir enzimdir arkadaşlar. Basit enzim, bir de bileşik enzim vardı ya. Basit enzim sadece proteinden meydana gelen enzimdi. Bileşik enzim protein artı vitamin veya mineraldi. Bak bunu da hemen burada ezberle. Pepsin enzimi basit bir enzimdir. Pepsin enzimi asidik ortamda çalışır ve bu enzimin yapısı sadece proteinden oluşmuştur. Anlattık. Ve asitli ortamda çalışıyor, onu da söyledik. Mide iki nokta dört çok oldukça yüksek bir asidik. Buna göre deneysel bir ortamda Aşağıdakilerden hangisi pepsin enziminin çalışmasını engelleyen faktörlerden birisi olamaz demiş. Bakalım ne engelleyemez? bir. Ortamın pH'inin yükseltilmesi engeller. Neden? Çünkü ortamın mesela pH'i kaçtı abicim? iki virgül dörttür. Pepsinin çalıştığı derece bu. iki virgül dört atıyorum bir virgül küsürle beş virgül küsür arasında çalışıyor. Ama sen bu enzimin pH'ını, yani ortamın pH'ını on ikilere on üçlere çıkarırsan artık bu enzim çalışmaz. Unutma. Geçtik. Ortam sıcaklığının yükseltilmesi. İlk videomuzda anlatmıştık. Enzimler düşük sıcaklıklarda ve yüksek sıcaklıklarda çalışmaz. Düşük sıcaklıklarda şöyle yaparsak sıfır ve altında, yani eksi on altı, eksi yirmi, eksi beş neyse artık sıfır ve altında enzimin çalışması dururken yüksek sıcaklıklarda elli iki santigrat derecede enzimin yapısı bozulur, denatüre olur. Bak bu iki kelimeyi kafaya sok. Sıfır ve düşük sıcaklıklarda enzimin çalışması durur ama yüksek sıcaklarda enzimin yapısı bozulur. Yani yüksek sıcaklığa düştüğün zaman tekrardan geriye dönersen enzim çalışmaz. Ama düşük sıcaklığa gelirsen tekrardan yükseğe çıkarsan enzim çalışabilir. Bak bu iki ayrımı mutlaka yap. Ortama inhibitör madde ilave edilmesi. Bak şimdi ortama inhibitör madde ilave edersen enzimin çalışmasını durdurursun. Nasıl anlatmıştık? Şurası aktif olan bölgeydi, şurası substrattı. Enzimle substratı arasında anahtar kilit ilişkisi vardı. İnhibitör madde örnek siyanür geliyordu. Aktif olan bölgeyi şu siyanür. Aktif olan bölgeyi kapatıyordu ve böylece enzimler artık substratlara bağlanamıyor. Yılan zehirleri de böyle iş görüyor abicim, tamam mı? Geçtik. Onu da attık. Ortama kofaktör bulunmaması. Bak ortamda kofaktör bulunmaması. Arkadaşlar kofaktör nerede gerekliydi? Bileşik enzimde değil mi? Basit enzimde kofaktöre ihtiyaç yok. Bileşik enzimde kofaktör. Bileşik enzim neydi? Protein ve yardımcı kısım. Yardımcı kısım vitamin de olabiliyordu. Mineral de olabiliyordu. Mineral olursa bunun adına kofaktör deniyordu. Vitamin olursa adı koenzim oluyordu. Basit enzimde ise sadece protein kısım vardı. Bunlara gerek yoktu. E bana buradan ne diyor? Pepsin enzimi zaten basit bir enzimdir ve sadece proteinden meydana geliyor. Ortamda kofaktör bulunsa da bulunmamasa da bunu etkilemez abicim. Bunu hiçbir şekilde etkilemez. Doğru cevabımız da gördüğünüz üzere Denizli olarak karşımıza çıkmıştır. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Buradan hem pepsin enzimini gördüğünüz üzere basit bir enzim olduğunu öğrenmiş olduk. Sadece proteinden meydana geldiğini öğrenmiş olduk. Ve enzimlerin çalışmasına etki eden belirli faktörlerin de üzerinde durduk. Mesela pH'tan bahsettik, sıcaklıktan bahsettik. Bayağı öğretici soru içerisinde öğretici bir video oldu sizler için diyoruz. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden enzim sorularını çözmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.